Heh, buldum. Yüksel dedem almıştı bana ama pilleri yok.
Hallederiz koçum şimdi. Şimdi hallederiz. Bakalım buna bu pilli mi? Bakalım. Heh. Oldu mu? Ha.
Yes.
Oğlum Selin ne yapıyor?
Ders çalışıyordur o.
Aa, ne güzel yapıyormuş. Keşke sen de aynısını yapıyor olsaydın.
Barca abi gelecek diye jet gibi yaptım.
<laughs> Babası ne yapıyor?
Bugün nöbetteymiş galiba. Selin diyordu.
Ondan gözüme sağdan soldan çarpmıyor. Peki seni hala okula götürüyor mu?
Yok.
Güzel. Evimize geliyor mu?
Ya baba dur ya.
Ne biçim sorular soruyorsun çocuğa ya?
Dikkatini dağıtmaya çalışıyorum Barca'yı kilitlenmiş vaziyette.
Vallahi bravo. Çok güzel fikir. Gerçekten bravo.
Gel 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 bak. Gel biraz bunlara bakalım gel bak. Süpermen. Süpermen. Hangisini sevdin sen bunlardan?
Oo, en sevdiğim bu oldu.
Bakayım.
Dur baba.
Neyse. Allah'tan çizgi roman sevmiyoruz. Sen ne yapıyorsun orada ergen gibi?
Allah Allah. İşim var.
Telefonlar bu telefonlar.
Sana bir şey diyeceğim. Şu sizin birime yeni gelen Ela var ya.
Nereden tanıyorsun Ela'yı?
Bizim bu yan eve taşınmış.
Ay keşke Fener'e taşınsaydı.
Ay Allah Allah, taktın şu fenere ya.
Koskoca İstanbul'da başka yaşayacak yer mi yok? Yani affedersin de büyük tesadüf.
Ben de öyle düşündüm. Sen söylemişsindir zannettim ama kendi bulmuş. Tatlı kadın ama. Yani sevdim ben. Gerçi üzüldüm kadına.
Neden?
Sizinle çalışacak ya.
Öpsün başına koysun.
Baba bak Barca abi ne yaptı?
Vay Kaan, gerçekten Barca abin ne kadar harika bir adammış.
Ya yapma şunu.
İlk defa, ilk defa hayatımızda oğlumuza uyuz oluyorum gerçekten. Bu öküzün nesini beğeniyorsunuz Allah aşkına? Ha? Zaten oğlumuz kız olsaymış direkt halısı olurdu.
Hayda! Bana niye bulaşıyorsun acaba?
Bekle. Bu kadar sabrettin, biraz daha bekle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.